Kendime doğru yürüyorum yolculuğunda bugün ikinci uygulamayı vereceğim sizlere ve bu bakış açısı uygulama ile biraz daha kendinize doğru yaklaşmış olacaksınız. Zamanın dışına çıkmak, zamanı geçmiş ya da geleceğe taşıyarak kendimizi kısıtlamak, endişeler, kaygılar, geçmiş odaklı olduğumuzda daha çok üzüntülerimiz oluyor ve pişmanlıklarımız, keşkelerimiz oluyor. Daha geleceği düşünüyorsak da orada da kaygı ve endişelerimiz oluyor. Zamanı, treni kaçırmış gibi olabiliyoruz. Artık çok geç, belirli yaştayım. Benim için artık zamanı değil. Zamana yönelik atıflarda bulunup kendimizi sınırlıyoruz ya da yargılıyoruz. Halbuki evren zamansızlık ve mekansızlık. Şimdi bunu size hissettireceğim. Hepinize merhaba. Bugünkü video serim biliyorsunuz bir öncesinde bahsetmiş olduğum kendimi tanımak, ben kimimle ilgiliydi. Kendime doğru yürüyorum yolculuğunda bugün ikinci uygulamayı vereceğim sizlere ve bu bakış açısı uygulama ile biraz daha kendinize doğru yaklaşmış olacaksınız. Kendime doğru yürüyorum ne demek? Kendimizi bir yerde algılıyoruz. Bir doğrumuz var, yapımız var. Bakalım ben neredeyim diye bir soru sorduğumuzda ben neredeyim? Ben nasıl biriyim? Ben nerede duruyorum? Benim kendimi algıladığım ben ile benim bulunduğum şu anki yer arasındaki mesafe nedir? Ben gerçekten ben miyim? İçimde bir bütün müyüm? Yoksa ben ve kendimi gördüğüm ben benden 1 metre, 3 metre, 20 metre göremiyorum. Çok uzakta, dağın arkasında. Lütfen bu soruyla başlayalım. Ben ve kendimi gördüğüm ve bildiğim ben arasındaki mesafe nedir? Bu çok önemli. Yakın, orta, uzak anlamında farklı farklı açıklamalarını sonrasında yapacağım. Çünkü öncesinde uygulamayı yaptırıyorum. Cevaplarını verirsem olmaz, etkilenirsiniz onlardan. Birincisi bu. Ben ve kendimi gördüğüm ben arasında ne kadar fark var, uzaklık var, mesafe var. Buna bakıyoruz. Ve şöyle bir şey diyoruz zamana yönelik. Ah, zaman ne kadar çabuk geçiyor.
İşte şu anda hayatımın 40 yılı film gibi geçti. Hayatımın 60 yılı, hayatımın son 25 yılı, hayatımın son 5 yılı, ne diyorsanız yaşınıza göre lütfen buna bakın. Hayatınızın kaç yılının çok hızlı bir film gibi geçtiğini hissediyorsunuz. O tanımladığınız süre her neyse onun bilimsel olarak açıklamasının ne olduğunu şu an söyleyeceğim. Herhalde pek bunu ifade eden olmadı şimdiye kadar. Bizler kendimizi, yaşantımızı ya geçmişi düşünerek ya da geleceği düşünerek zaman harcayarak geçiririz. Halbuki geçmişi düşünerek ya da geleceği düşünerek yaşadığımızı farz ettiğimiz bu dünyada yaşamıyoruzdur. Sadece kafamızın, zihnimizin içindeki düşünceler yaşıyordur. Peki ben ne yaşıyorum? İşte hayatım bir film gibi geçti. 25 yılı çok hızlı geçti dediğimde o 25 yılı tanımlatan size, o süreyi size verdiren şey aslında geçmiş hayatınızda yaşamış olduğunuz şimdilerin anda olarak, farkında olarak, bilerek deneyimlediğiniz anılarınızın toplamını veriyor. Çok değişik değil mi? 25 yıl, o halde toplarsak bunları 25 yılın bir haftası o 25 yılın topladığımızda kim bilir belki sadece 3 gününü saniyelere, anlara göre çarpıp bölecek, toplayacak olursak o hızlı geçen yaşam diliminizde sadece bir haftalık süreyi sizler anda gerçek anlamda yaşıyorsunuz demektir. Oradan matematiksel hesabı belki videonun altına verebilirim. Bendeki hesaplamada 25 yılım film gibi geçtiğinin matematiksel hesabında koca 25 yılda ben sadece bir hafta anda kalıp hayatın farkına vararak yaşamışım anlamına gelir. İşte buradan da kendimizce hesaplayabiliriz. Zamanın dışına çıkmak, zamanı geçmiş ya da geleceğe taşıyarak kendimizi kısıtlamak, endişeler, kaygılar, geçmiş odaklı olduğumuzda daha çok ne yapıyoruz burada? Üzüntülerimiz oluyor ve pişmanlıklarımız, keşkelerimiz oluyor. Daha geleceği düşünüyorsak da orada da kaygı ve endişelerimiz oluyor. Anda kal, şimdi de kal meselesinde gününü gün et anlamında değil aslında. Tamamen bilincinde anın yaşadıklarının farkına vardığımızda daha yaratıcı oluyoruz.
Daha rahat hareket ediyoruz. Kaygı ve endişe yok, keşke yok, suçluluk yok. Aslında performansımızı çok daha iyi göstereceğimiz bir zaman boyutu anlamına gelir şimdi de kalmak. Meditasyon yapmak demek değildir. Gezip tozup eğlenmek, yarını düşünmemek anlamında değildir. Şimdi çok önemlidir. Şimdi bilinçte kalıp bütün yaratıcılığına sahip olduğun kaynakların farkına var, yapılan, iyileş ya da gör, analiz et, düzelt anlamına geliyor. Dönüştür ve inşa et. Mesela şöyle bir şey, aslında artık zaman geçti, zamanı, treni kaçırmış gibi olabiliyoruz, tren kaçmış gibi. Artık çok geç, belirli yaştayım, benim için artık zamanı değil, işte zamansızlık, zamana yönelik atıflarda bulunup kendimizi sınırlıyoruz ya da yargılıyoruz. Burada çok hoş bir uygulama var, onu yaptıracağım. Aslında bakalım beynimizde zaman algısı var mı yok mu diye. Biz bu dünyada zamanı böyle algılıyoruz. Halbuki evren zamansızlık ve mekansızlık. Şimdi bunu size hissettireceğim. Benim bir şey yapabilmem için artık şöyle düşünmeme gerek yok. O yola bir bakın, ben ve kendimi gördüğüm ben arasındaki o mesafeye, zamana bakın. Oo, çok geç kalmışım. Oo, çok küçüktüm. Oo, çok yaş aldım. Bir zamanla, zaman cetveliyle ölçüyoruz. Bu da bizi sınırlıyor. Bakalım zaman var mı? Şimdi bunu deneteceğim sizlere. Gözlerinizi kapatın ve bir deney için bir rokete çağrılıyorsunuz ve bir tüp ulaşım aracına bindiriliyorsunuz ve rehber sizi bindiriyor, kapıları kapatıyor. Sadece bir mavi ışık yanıyor. Yanınızda zamanı belirleyecek hiçbir şey yok. O tüpün bindiğiniz ulaşım aracının içinde de zamanı belirleyecek hiçbir şey yok, gösterecek hiçbir şey yok. Sadece rehber size şunu söylüyor. 10 dakikada bir roket, tüp duracak ve tekrar başlayacak. 10 dakikada bir duracak ve tekrar hareket edecek. Ve siz bu deneyin içerisinde tüpte yolculuğu başlıyor ve siz de dinleniyorsunuz ya da merak ediyorsunuz, heyecanlısınız.
Bir ara tüp duruyor, hissediyorsunuz, hareket ediyor. Diyorsunuz, 10 dakika geçti. 1, 2, 3, her 10 dakikada bir duruyor ve hareket ediyor. Bunu hissediyorsunuz. Duruyor ve hareket ediyor. Duruyor ve hareket ediyor. Ve bu her 10 dakikada bir durma ve hareket etmede 10 kez tekrarlanıyor. Diyorsunuz. O zaman 100 dakika. Ve rehber kapıyı açıyor. Sizce ne kadar bir zaman diliminde yolculuk yaptık diyor. Siz de diyorsunuz ki çok kolay. Her 10 dakikada bir durduğuna göre, bu da 10 kez olduğuna göre 10'la 10'u çarptığımızda 100. 100 dakikalık bir yolculuk diyor. O sırada arkadan başka rehberler geliyor. Diyorlar ki hayır, hayır, hayır. Bu rehberler size yanlış söyledi. Aslında biz her 5 dakikada bir durduk ve tekrar hareket ettik. Durduk ve hareket ettik. İlk rehberler de diyor ki hayır, hayır, hayır. Biz 10 dakikada bir durduk ve hareket ettik. Şimdi zamanı nasıl algılarsınız? Sadece 10 kez durup tekrar kalktığını tüpün. Peki ne kadar zaman geçti? Bilemiyoruz. İşte zamansızlık böyle bir şey. Hayatımızda kendimize baktığımızda, kendimizi tanımlamak istediğimizde zamansızlığın içerisinde bu tüpte yolculuk yapabiliriz. Örnek vereceğim. 2 tane örneği. Şimdi başlatabiliriz onları da. Birincisi şu, artık tüpte değiliz. Daha biraz yükseliyoruz, yükseliyoruz. Bulunduğunuz yerde yükselin, tavana doğru yükselin, yükselin, yükselin. Çok mette olmanızın anlamı yok. Bunu her yerde çok hızlı yapabileceksiniz. Yükselin. Tavan daha da yükselin, yükselin. Dümdüz çok güzel bir asfalt. Sarı şerit. Ben çok severim öyle tertemiz, dümdüz. Sarı şerit. Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Geleceğe doğru gidiyorsunuz zihninizde. Biliyorsunuz ki zamansızlık yok. Biraz önce tüpte deneyimledik.
Tam 80 yaşınıza gidin. Gidin, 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 gidin. 80 yaşınızda hissettiğiniz yerde durun. Zihnimizde zaman yok. 80 yaşınızdaki kendinize lütfen bakın. Nasılsınız? Cildiniz nasıl? Saçlarınız nasıl? Ne renk? Bedeniniz nasıl? Kilo almış mısınız? Zayıflamış mısınız? Enerjik misiniz? Bir bakın lütfen. Neredesiniz? Etrafınız, çevreniz. Ve 80 yaşınızdan şimdiki yaşınıza o kişiye bakın. 2023'teki kendinize bakın. Neleri iyi yapıyor, neleri yapamıyor. Aslında neleri iyi yapacak ama bunları bilmiyor. Kutsal inekleri var, kutsal inekleri kesmek dediğim inançlar. Hangi kısıtlayıcı inançları var? Ah şimdiki aklım olsa şunu yapardım denilen yerden işte 80 yaşına gittik ve oradan şimdiki bene, şimdiki aklımda artık bunları yapacağım. Yüklemesini neler söylersiniz? Neleri değiştirsin? Değiştirebilmek için nelere ihtiyacı var? Kimlere başvurabilir? Hangi kaynaklar? Doğaya bakın. Doğada her şeyin stratejisini bulursunuz. Tanrı'yla, Yaradan'la konuşun. Gerçekten o size ses verir. O size tılsım verir. O size bir haber, mesaj gönderir. Lütfen bu bağlantıyı kurun. İnanmak durumunda değilsiniz. Yani bir ansiklopediye başvurduğunuzda, Google'a başvurduğunuzda Google'a inanıyor musunuz? Bir bilgi alışverişindesiniz. Ya da bir ansiklopediye, bir kitaba, bir kaynağa başvurduğunuzda ona inanıyor musunuz? O size bilgiyi veriyor. İsterseniz Yaradan'a da öyle gelebilirsiniz yani. Bence. En azından sizi onunla tanıştırmaya vesile olayım. Kaynağa bağlanırsanız nasıl muhteşem olduğunu, sizde konuştuğunu, gönderdiğini, getirdiğini göreceksiniz. Evet, 80 yaştan şimdiki kendinize ah zaman geçti demeden yüklemeleri yapın. Nasıl görüyorsunuz? Neleri yanlış yapıyor, neleri doğru yapıyor, neleri daha iyi yapabilir? Yanına, evet, gidin. 80 yaştan şimdiye bunları söyleyin lütfen.
Ve 80 yaşımıza teşekkür ediyoruz. Güle güle 80 yaş. Şimdi başka bir şey. Bu defa tam tersi boyuta geçeceğiz. Yani geri geri geleceğiz. Vitesi geri takar gibi. Bu defa da astralda, şeritte, bulutun üstünde size ne iyi geliyorsa onu yapabilirsiniz yani. Uçan bir balonda her şey olabilir. Bilinci bırakın bir köşeye. Yani bilinç o kadar bizi bir yere getirmiyor. Bunu defalarca söylüyoruz. Evet. Şimdi 80'den 0'a atıyoruz. 8 yaşımıza geri dönüyoruz. Gidin, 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 gidin. Hatırlayabildiğiniz tam 8 yaşınıza. 9'da olur, 10'da olur, 7'de olur, fark etmez. Gidin, gidin, gidin. İlkokul güzel, keyifli, cılız, tatlı, naif bir kız, onu görüyorum. Ben kendimi hep çok sevdim, bunu söylüyorum. Yani ben sevdim kendimi, teşekkür ediyorum. Her yaşımda sevdim. Tatlı, neşeli, naifim, gururluyum. Bunları çok, çok net hissediyorum. Ve 8 yaşından, şu anda ben 60.1'im, 61 yaşındayım. 8 yaşımdaki ben, o çocuk olarak 61 yaşındaki adaya neler söylüyorum? Siz de kendinize bakın. Neleri atlamış? Neleri yaparsa iyi gelir? Neleri yaparsa canlanır? O içimizdeki çocuğun enerjisi muhteşem bir şey. Yani çocuk olun anlamında değil içimizdeki çocuk. İçimizdeki çocuk bütün kayıtları, kodları tutan kara kutumuzdaki önemli dosyalardan birisi yani. Yoksa balon al, dondurma al, koş bayırlarda falan değil içindeki çocuk. Asıl kayıt merkezi içimdeki çocuk. 8 yaşındaki içindeki çocuk sana neler söylüyor? Kodlanmış olduğun, farkında olmadan yaptığın, seni engelleyen o davranış kalıpları, inanç, bakış açılarına lütfen bir bak. O çocuk sana yeniden aşı yapsın. Sana çocukça, masumca unuttuğun bir şeyleri, es geçtiğin bir şeyleri, önemsemediğin bir şeyleri hatırlatsın.
Bunlardan birisi yaratıcılık, bunlardan birisi risk almak, bunlardan birisi özgürce kendini ifade edebilmek, bunlardan bir tanesi hayal kurabilmek. Ölene kadar hayal kurun, hayal kurmadığınızda ölmüşsünüz der Leonardo da Vinci. Ve 8 yaştan da şimdiki zamandaki size yükleme yapın ve kendinizle buluşun. Zamansızlığın ve mekansızlığın içinde bu kodları alın ve neler hissettiniz? Neleri dönüştürebilirsiniz? Neleri atlamışsınız? Neleri kendinizde önemserseniz daha iyiye gidersiniz. Ve kendinizi gördüğünüzle kendinizi hissettiğiniz arasındaki fark ne? Kendini bilme, kendini tanıma ve kendine doğru yürüme yolculuğunda minicik, güzel, sade, hızlı hem farkındalık hem de kendimize yükleme yapmak anlamında benim çok sık kullandığım tekniklerden birisidir. Hem kendimde hem de artık sayısını bilmediğim danışanlarımda yıllardır uygularım. Lütfen bu timeline'da, zamanda yürüyün, kendinize yüklemeler yapın. Beğenmediğiniz yerleri de silebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Sevgiyle kalın. Öpüyorum hepinizi.